Arkadaşlar bu kızlar Minecraft oynayacak. Gördüğünüz gibi yanında X-Reis. Selam de.
Selam.
Arkadaşlar o da YouTuber'la ikinci kez adını yazdırıyor. Kanalı yok ama benimle beraber çekiyor.
Ee, arkadaşlar bekle bekle bekle.
Neyse. Videomuza ne oldu?
Bekle lan, dur dur dur. Ee, arkadaşlar önce bir uyarı yapacağım.
Alan.
Videonun içerisinde böyle e, videoya dahil olmayan sesler olacak. Siz onlara aldırış etmeyin.
Evet. Bakın arkadaşlar size bir şey göstereceğim.
Ee, elimizden gelen bu kadar oluyor.
Bakın.
Ee, şimdi videoya başlayabiliriz.
Bakın arkadaşlar şeyin içine soktum. Oh, gördüğünüz gibi. Neyse. Başlayalım. Hı, neyse. Devam edelim. Daha şimdi. Kazalım mı? A arkadaşlar mağara burada başlamamızın sebebi gördüğünüz gibi.
Kazalım. Gece olmuş mu? Sabah sabah olmuş mu?
Yok gece gece oğlum gece.
Öf ya.
Neden?
Ya sabah olunca bizim tahtaya ihtiyacımız var. A- arkada <coughs> ölüyorum.
Uy. Uy uy. Aa. Arkadaşlar şimdi üç iki bir run.
Arkadaşlar bu arada e, bizim tahtamızın olmama sebebi şey e, bize bir iskelet saldırdı.
Evet. O da hayvan.
<laughs> Maalesef ki iskelet saldırısına uğradığımız için yani böyle şeyler oldu bize de.
İşte bu kadar run. Run'ımız bu kadar diye.
La vurma vurma. Canım acıyor, vurma.
Ödüm ne kadar da şöyle bir hmm, istediğim zaten uçmuş.
Bak üç tane kalbim, üç tane kalbim gitti senin yüzünden. Aha sabah oluyor. Sabah oluyor vallahi.
Hemen hemen çıkma, hemen çıkma, hemen çık.
Hemen çıkmam zaten, hemen çıkmam. E, etrafı toparlayalım bir.
Manyağa bak ya.
Eşyadan e, meşaleleri de alalım.
Ben aldım. Whee!
Ay şarjım azaldı yine ya.
Aa.
Boş ver. Kullanılmayan meşaleleri al.
Gittik oğlum, gittik, gittik, gittik. Gittik diyor.
Kullan.
Mintek kafa. Ee, sen beni duyuyor musun?
Hayır.
Yavrucum.
Hayır.
Duyma zaten. Sen gör ol, gör. Gör. Anladın mı sen?
Ee, duymayanlar kör mü oluyor?
Yok. Sen gör ol. Zaten görsün. Arkadaşlar gör ne demek onu siz söylemeyeyim.
Gör.
Onu ben size söylemeyeyim yani. Sonra çıkarım.
Şey topluk yapma. Top musun sen ya?
Top diye sana derler aslanım.
Niye, ne oldu?
İşte.
Ay şimdi yağmur yağıyor. Şimdi hayvanlar da yağmur... Lan ne yapıyorsun?
Iy, gö götümü <laughs> bayılacağım.
Ne yapıyorsun sen?
Allahu Ekber. Bu.
<laughs> Şeyimiz bak bak arkama geçsene bir. Bir gel, bir gel.
Bayıldım oğlum.
Bir gel arkama geç.
<laughs>
Bak Şeyimiz. Kardeşim bir şey diyeceğim.
Öf oğlum ne, ne kokuyor lan sen bok için.
Bekle, bekle.
Allah'ıma. Oğlum Recep İvedik mi sıçıyorsun?
Bekle, bekle. Lan geri git, geri git.
Recep İvedik mi sıçıyorsun?
Az geri git, az geri git.
Ha.
Ha, tamam. Şimdi şimdi bana bak.
Ha.
Yürü git lan. Yürü git oğlum. Bu bir savaş ilanıdır.
Aa, abi özür dilerim abi, abi, abi yapma.
Bir sonraki onu senin kıçına sokacağım.
Tamam öz, özür dilerim, özür dilerim.
Yürü git.
Aha sabah oldu, yağmur dinmiş.
Run. Ne, ne yağmur dinlisi lan?
Şey yap. <laughs>
Hayara bak. Aa.
Pardon pardon götüne vuracaktım abi.
Götüne. Götüne hayır.
Şey bak canım çok az, canım çok az ölürüm.
Aa, çok az belli belli.
Vallahi çok az.
üç, iki, bir, run.
İmdat! İmdat! Adam kesiyorlar.
Ne? <laughs>
İmdat! Kanka X reis kesiyorlar. Ben X reis. Hadi çıkıyorum ben.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi.
Aha örümcek.
Oh. Ne yaptım be?
X. Sıçsaydın.
Çok. <laughs> Ne küfür ediyorsun lan videoda? Atayım mı lan seni aşağı?
Hayır hayır.
Atayım mı?
Hayır hayır canım çok az, hayır.
Atayım mı? Bakayım.
Hayır.
Oo bayağı yüksekmiş. He? Atayım mı?
Hayır.
Atarım o.
Şey böyle acaba yapma.
Tamam. Ama bak sana.
Hadi bak gidip tahta bulalım.
Bak şunu iyi izle. Neredesin?
Neredeyim?
Kaç.
Neredesin?
Bak iyi izle.
İyi izleyemiyorum. Ha gördüm.
Bak. Bak bak bak. Hazır mısın?
Hazır değilim.
Hazır mısın?
Evet.
Tamam. Run. Bu kadar.
Ne alakaydı şimdi? Ne havalılık yaptın? Hiçbir şey.
Seni! Oh.
Şimdi gidip e, şuradan birazcık şey kasayım.
Odun.
E, benim lan bizim şeyimiz yok.
Odun.
Baltamız.
Canıma da değsin. Sende iki tane ne var biliyor musun?
Vallahi onlar iki tane değilmiş ya. Yanlış görmüşüm ben.
Üç tane.
Onlar onlar yanlış yanlış gösteriyor. Oyun çöktü.
Evet. Kimin sayesinde? Senin. Senin gibi it oğlu iti.
Ben ne yap? Şeşemiz vurma ya.
İti iti. İti iti.
Vurma.
Aa hınzır.
Hızır'ı öldürsen.
Götüne vurayım mı senin? Hayır. Neden? Al sana bak göt. Gö Aa götüme niye soktun?
Çok yüksek.
Sana ne? Sana ne? İstediğimin alanı seni götüne sokarım.
Küfretme. Bir de bana diyor terbiyesiz.
Git.
Terbiyesiz tavuk.
Değilsen değiller. Aa kıpçak. Oha! Tavşan ve kurt. Allahu Ekber.
Kurt sana saldırır ha.
Oh, kurt bana saldırıyor.
Tamam aferin.
Run.
Ee, ben e, Şemus.
Aa çok kötü sert. Canım acıyor.
Bekle, crafting table'ı koy. Crafting table'ı koy.
Tamam. Vıy.
Önüme koy önüme.
Götünde götünde.
Ha tamam buradaymış.
Kafana vururum ha.
Bir tane şey alayım ben. Kazma. Kazmam var. Oy.
<laughs> Kafada yi. Oh.
Bir tane chest yaptım bir de.
Ho. <laughs> Sen de öğren.
Puh.
Iy.
Ya iğrençlik yapma ya, pislik.
Böyle sana derler.
Pislik ya. İğrenç.
Gıcık. Aa oğlum sen, sen bunu zaten bende bir tane crafting var.
Sende var mı?
He. Ben kendimi boğuyorum, görüşürüz.
Ne yapayım?
Oğlum bütün eşyalar bende bak. Bak. Çıkalım.
Bekle bir dakika, işim var benim.
Ee, bir şey diyeceğim.
Buyurun.
Buyurmayın.
Aha hınzır.
Buyurdum. Hınzır. Hınzır gibi yetişiyor.
Aha örümcek.
Aa örümcek. Aa ağız. Aa senin kıçın.
Saldırıyor bana. İmdat. İmdat, örümcek bak, örümcek saldırısına uğradım. Örümceklerden bu yüzden korkuyorum işte, saldırıyorlar. İmdat Şemus yardım et. İmdat canım çok az. İmdat. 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 Geldim geldim.
Huran.
Vallahi yanına geldim. Bak orada orada. Bak orada.
Huran. Hmm. Bir tane soğuttum. Bir de.
Örümceğin bir tane gözü var bende. Örümcek gözü ne işe yarıyor Allah aşkına?
Zehirliyor. Al bunu.
Kimi?
Seni.
Ya bana ne, gözünü mü yiyeceğiz?
He.
İyi. Aha. Deri buldum.
İğrenç. O, o kıpçağın derisi kıpçak.
Kıpçak ne lan?
Tavşan. Kıpçaklar.
Ne yapayım?
O da bir şeydi.
Aha bir tane daha örümcek. Onu da sen öldür. Benim canım çok az.
Bana ne?
Ya ok yapacağız ya. Ya işte yay yay.
Ha, o.
Ok ne lan?
Ya yaydırıysan. Akarsular durur nerede?
Bak bak arkanda, tam arkanda. Tam arkanda. Hah tam orada.
Run. Hmm. Oğlum ben bunu görmüştüm. Bu hala mı burada? Sen ha.
O, önü öldürdük ya.
Götüne koyayım bir tane.
Vur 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 vur.
Götüne.
Aferin aslan. Sende kaç tane şey var? Ee, ip.
Üç.
Tamam ver bir tanesini.
Al.
Hepsini yani, hepsini ver.
Bak yerde, bak yerde.
Nerede?
Aa bak şu.
Nerede lan?
<laughs> Oraya örümcek kadar attım, yürü git.
Lan. Şemus ya. Şımarıklık yapma. Ver onu bana.
Ben gidiyorum. Bay bay.
Ver onu bana, küserim.
Hayır hayır tamam.
Vallahi küserim.
Tamam.
Oyundan çıkarım. Terbiyesizlik yapma. Ayıptır, ayıptır.
Oyun deme, oyun deme. Al. Küstüm, git yanımdan.
Canım bir. Bir kalbim var. Vallahi bende chest var ha.
Bende de var. Hem de iki tane.
Şey şey nerede? Ee, crafting table nerede?
Onu aldım.
Ee, koy.
Ben seni bulamıyorum.
Geliyorum yanına. Sen orada kal.
Çok uzaktayım.
Orada kal, geliyorum.
Kurt.
Bu arada ben acıkmaya başladım.
Kurt kestim. Abi kurta bak. Hınzır çıktı lan.
Kurt hınzır mı çıktı?
He.
Hadi crafting table koy. Crafting table koy. Bir de e, bir yere gidelim. Güvenli bir yere. Her şeyi koy. E, crafting table.
Oğlum gel artık bir ev yapak ya. Bir ev yapak yoksa vuracağım.
Ocak.
Az kaldı.
Tam tam güzel bir yer bulalım. Güzel bir yer bulalım önce.
Güzeline başlatma.
Eh, aha, aha buldum buldum.
İlk bulduğun açık alanda yapacağım.
Şimdi önce şeyi koy. O, o bana lazım olan şeyleri. Crafting table ve e, tamam.
Fırında koyayım mı?
Fırına koy. Eşyaları pişir.
Ne yapacağım fırına?
Ee, sen yemeğin yok mu?
Yok.
Ha tamam.
Sadece hınzır eti var.
E onu da pişirelim o zaman. Ben çok acıktım.
Aa, çok mu acıktın? Vay sana vatan haini. Demek hınzır eti diyorsun o.
Aha doğru, hınzır eti yemem.
Pişiyor maalesef.
Hınzır eti yenmez.
Sen ye, oyundayız artık. Burası Minecraft.
Boş ver, boş ver.
Burada hıyarlar. Tropik hıyar derler sana. Neden burası da tropik hıyar?
Lan nerede? Yemek nerede? Yemek nerede?
Ay sen yemiyordun, ben yedim.
Aç köpek.
<laughs> Tamam lan oğlum, ben de ben de aldım.
Ver.
Attım. Ben uçuyorum, bay bay.
Bye. Have a great time.
Seni izliyorum. Ben Herobrine oldum.
<laughs> Çok benziyorsunuz ha.
Beni bulamam. Beni bulamam bak. Bak beni bulamadın. Bak bak. Bak bak. Ağzından öpeyim. Oh. Aşkım. Vay canına. Vay canına. Sen burada kal. Ay.
Vurma vurma. Bana, bana sakın vurma.
Adam o.
Ölürüm. Vallahi ölürüm, sakın vurma. Vallahi ölürüm.
Aa.
Billahi ölürüm.
Aa.
Paramparça olur. Aha koyun. Run.
Run. Ne?
Sing. Çekil önümden. Önce ben öldüreceğim.
Ben.
Ha orada örümcek de var ha.
Bin. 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 Bin.
Düzgün konuş lan. Ne oldu? İlk kez mi gördün?
Bin. Ee.
Aha örkümcek.
Örkümcek.
He örkümcek.
Ana. O nedir la o?
Vallahi ben de bilmiyorum.
Gel yanıma gel.
Aha güzel bir yer. Aha. Aha açık alan va- varmış diyeceğim de.
Gel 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 koyun.
Yokmuş.
Allah Allah bak be.
Yine mi koyun? Koyun buldun mu?
Ee, götüne doğru gidiyorum onun.
Öldür. Bize koyun lazım. Bize koyun lazım.
Götünden vuracağım onu.
Ben vuracağım.
Bu arada bende ok ve yay var.
Bende de var.
Senden habersiz yaptım.
Bende yay var. Ok da var. Dört tane.
Dört. Hayır var.
Nerede?
Ee, kayboldu.
Hani nerede? Koyun.